Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere BİM'den satın aldığım iplerle ressam beresi yapımı tarif edeceğim. Her bir bere için bir tane ip kullandım. Berelerimizi inceleyelim. Koyu renkli beremi altı yedi yaş için çalıştım. Dış kısmı bu şekilde. Alın kısmı da böyle. Çok şık ve çok güzel oluyor. İkisi arasında ufak tefek farklılıklar var. Bu beremi yetişkin için hazırlamıştım. Yine yapım aşamasını detaylı olarak sizinle paylaşmaya çalıştım. Yine yetişkin için olan beremizin dış kısmını da görelim. Ve bunun da alın kısmı bu şekilde. Çok şık ve çok güzel oluyor. Örgüye ilk kez başlamışsanız ve bu tarz bir bere örmek istiyorsanız bunu rahatlıkla çalışabilirsiniz. Bir gün içerisinde de birden fazla bere örüp hazırlayabilirsiniz. Yapım aşamasını adım adım detaylı olarak da sizinle paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Buradaki koyu renkli berem için Kartopu'nun Cozy Wool ipini kullandım. İpimizin özelliği yüzde yetmiş beş akrilik, yüzde yirmi beş yün. Renk kodunu merak edenler için göstermiş olalım. Çok güzel bir ip, yumuşacık. Bu ipim için beş milim tığ kullandım. Şimdi sizlerle birlikte öreceğimiz bere için de Kartopu'nun zambağını kullanacağız. İpimizin özelliğine bakalım. yüzde yüz akrilik bir ip. Renk kodunu da yine merak edenler için bu şekilde göstermiş olalım. Tığ numaram da yine beş milim olacak. İpimizin dokusu yakından bu şekilde. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamızı bu şekilde oluşturduktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Tığımızın başına dolayarak sihirli halka içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. üç adet ilmeğimiz var. Tığımızın başına doladık. İlkini tek doladık. İkisini birlikte tekrar doladık. İkisini birlikte örerek üçlü trabzanımızı oluşturduk. Tığımızın başına tekrar doluyoruz. Sihirli halkaya batarak ilmek çıkarıyoruz. üç tane ilmeğimiz var. Doladık. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzanımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzanlar öreceğiz. Burada zincirle beraber toplamda on beş tane üçlü trabzan öreceğiz. Zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. Şimdi toplamda on beş tane üçlü trabzanımızı örelim. Sonrasında birlikte örmeye devam edelim. on beş tane ikili trabzanımızı ördük zincirle birlikte. Şimdi burada kalan kısa ipi çekebildiğimiz noktaya kadar çekiyoruz.
Bu şekilde orta kısmı topluyoruz. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. Benim elim çok sıkı değildir. E, gevşek e, çalışıyorum. Elim çok e, sıkı değil. Şimdi burada dört tane zincirimiz vardı. Bu zincire hiç dokunmayacağız. İlk başladığımız ikili trabzanın tepe boşluğuna direkt batarak, bu arada kısa kalan ipi de tığımızın üzerine alıyoruz. Bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. İlk trabzanın tepe boşluğundan çıkardığımız ilmeği diğer ilmeğimizden kaydırarak geçiriyoruz. Böyle bir yuvarlağımız oluştu. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi yine bir, iki, üç, dört zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Tığımızın başına doladıktan sonra bu arada kalan zincirli noktamız var. Buradaki dört zincirin olduğu noktaya önden batıyoruz. Önden batmak için de buradaki dört zinciri bir trabzan kabul ettik. Sağ geniş boşluğuna batıyoruz. Sol geniş boşluğundan tığımızı çıkarıyoruz. Yani trabzan tığımızın üzerinde olmuş oluyor. Bu şekilde önden batıyoruz. Arkadan da bu şekilde görünecek. Şimdi dört zincirin olduğu noktaya. Bu nokta önemli. Bu kısma batıyoruz. Sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan tığımızı çıkardık. Bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. Yine üç tane ilmeğimiz var. Doladık. İlkini tek, tekrar doladık. İkisini birlikte, ikisini birlikte örüyoruz. Yine üçlü trabzan çalışıyoruz. Burada artırma yapmış olduk şimdi. Normalde yuvarlak bir parça örerken nasıl artırıyorduk? Trabzan sırasını oluşturduktan sonra ikinci sırada her bir boşluğa çift batılır. iki iki şeklinde batır, batılır. Şimdi buradaki dört zincirimiz bir trabzan ve önden battığımız nokta bir trabzan. Bu bize iki tane trabzanı vermiş oldu. Şimdi tığımızın başına tekrar doladık. Buradaki gelen kaydırma yaptığımız ilk trabzana battığımız nokta, şimdi bu trabzan noktasına batıyoruz. Bunu yapmamızın sebebi ne? Burada niye böyle farklı bir şey yaptık? E, buradaki zincirli nokta görünmesin diye. Bakın şöyle beremize. Zincirli nokta asla belli değil. Görüntü daha güzel olsun diye bu şekilde çalıştık. Şimdi ilk trabzana, kaydırma yaptığımız trabzana tığımızın başına dolayarak tepe boşluğuna batıyoruz. Önce tepe boşluğuna batıyoruz. Kısa ipi de yine gizleyerek örmeye devam ediyoruz. Bu noktadan ilmek çıkardık. İlkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örerek üçlü trabzanımızı ördük. Tığımızın başına doladık. Tepe boşluğuna battığımız trabzanı şimdi önden batacağız.
Tepe boşluğuna batmıştık. Burada her bir noktaya iki kez batacağımız için, artırma yapacağımız için bir tepe boşluğuna bir de bu şekilde önden batarak iki tane trabzan örmüş oluyoruz boşluklara. Tepe boşluğuna battık. Şimdi sağ geniş boşluğundan batıp sol geniş boşluğundan tığımı çıkardım. Bu noktadan ilmek aldıktan sonra ilkini tek, ikisini birlikte, ikisini birlikte örmüş olduk. Şimdi burada ne yapacağız? Gelen e, trabzanın tepe boşluğuna ve bir de önden batarak aynı trabzana bir e, tepe boşluğa bir önden, bir tepe boşluğa bir önden şeklinde örmeye devam edeceğiz. Şimdi bir sonraki trabzana geliyoruz. Hemen tepe boşluğuna bir tane üçlü trabzan doladık. Tepe boşluğuna battığımız trabzanın bir de önünden batarak yine üçlü trabzan örüyoruz. Tepe boşluğuna trabzan ve bir de aynı trabzanı önden batarak üçlü trabzan örüyoruz. Görüntü bu şekilde oluyor. Şimdi sıra sonuna kadar devam edelim. Sonrasında birlikte öreceğiz. Sıramızın sonuna geldik. Buradaki son trabzanın tepe boşluğuna batıyoruz. Bir tane trabzan ve bir de aynı trabzanın önden bu şekilde batarak üçlü trabzanımızı örüyoruz. Burada önden battığımız trabzanlar toplamda on beş tane olacak. Şimdi burada yine dört zinciri bırakıyoruz. Buradaki önden battığımız trabzanın tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Burada neden hiç dördüncü zincirin içine batarak kaydırma yapmayacağız? Çünkü şu zincirli kısım arada kalsın istiyorum. Görünsün istemiyorum. Şimdi bu noktada bir, iki, üç, dört zincir çekerek yine yukarı çıkıyoruz. Aslında klasik artırmayı yapacağız. İkinci sırada her birine çift örerek tamamladık. Bir sonraki sırada bir tek bir çift, bir sonraki sırada iki tek bir çift, bir sonraki sırada üç tek bir çift şeklinde klasik artırmaya devam edeceğiz. Şimdi dört zincir çektikten sonra burada bir belki aklımızı karıştıracak şey şuradaki önden battığımız trabzan noktaları olacak. Bunda nasıl yapacağız bu artırmaları hemen sizinle her sırada paylaşacağım. dört zincirimizi çektikten sonra tığımızın başına doluyoruz. Bunu yine bir trabzan kabul ediyoruz. Buradaki gelen ilk boşluğa batarak yine üçlü trabzan örüyoruz. bir iki trabzan ördük. Yani bu noktayı çift örmüş olduk. Tığımızın başına doladık. Önden gel-, gelen, önden battığımız trabzanı yine önden batıyoruz. Bu model hep öyle bakın. Böyle önden batılan trabzanları hep önden batarak ilerleyeceğiz. Şu ara kısımlarda, şu üçgen kısımda biz artırma yapacağız. Şimdi önden battığım trabzanı önden batarak ikili trabzan örüyorum. Aslında bu bir çift bir teki veriyor bana. Tığımın başına doladım. Buradaki normal tepe boşluğuna battığım trabzana iki tane batıyorum. Burada arada artırmamı yapıyorum. Tekrar aynı boşluğa batıyorum.
üç tane ikili trabzanımı ördüm. Tığımın başına doluyorum. Önden battığım trabzana önden batarak tekimi örüyorum. Yani bir çift bir tek. Tığımın başına doladım. Gelen trabzanın tepe boşluğuna batarak iki tane üçlü trabzan örüyorum. Önden battığım trabzana da önden batarak üçlü trabzanımı tamamlıyorum. Şimdi bu arada tepe boşluğa ördüğümüz noktaya iki tane örerek bir çift bir tek, bir çift bir tek yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladık. Buradaki trabzana iki tane üçlü trabzanımızı ördük tepe boşluğuna. Tığımızın başına doluyoruz. Son trabzan önden batılmış. Bu son trabzana da önden batarak sıramızı bitiriyoruz. Bir çift bir teki bu şekilde sağladık. Şimdi dört zincire dokunmuyoruz. İlk ördüğümüz ikili trabzanın tepe boşluğuna direkt batarak ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırıyoruz. Bu noktada bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Tığımızın başına doladık. Şimdi bu noktada yine zincir bir trabzan kabul edeceğiz. Bu ilk ördüğümüz trabzanın kaydırma yaptığımız trabzanın tepe boşluğuna iki tane üçlü trabzan öreceğiz. Bir, tekrar aynı boşluğa batıyoruz. İkinci üçlü trabzan. Zinciri bir trabzan kabul ettik ve iki tane trabzanımızı yan yana ördük aynı boşluğa. Şimdi burada e, bir artıracağız, iki öreceğiz. Yani bir çift, iki tek yapacağız. Burada hem artırmayı yaptık. Buradaki tek de üçlü zincir ya da şöyle düşünelim. Zincir ve ilk trabzan çift, bir diğeri tek. Şimdi önden batacağımız noktada bize diğer teki verecek. İki teki verecek. Şimdi sırada gelen trabzan, önden batılmış trabzan. Bu noktaya önden batarak üçlü trabzanımızı örüyoruz. Başlangıçta sadece e, zinciri gizlemek adına bir farklılık var. Onun dışında diğer yerler tamamen aynı. Şimdi bu noktada ilk boşluğa batıyoruz. Gelen ilk trabzana, önden battığımız trabzandan sonra gelen trabzana batarak iki tane üçlü trabzan örüyoruz. Aynı boşluğa, bu aynı boşluğa iki tane trabzanımızı ördük. Yani bir çift, şimdi iki tane trabzan noktası var. Biri önden, biri de tepe boşluğuna batacağız. Bu da iki teki verecek bize. Mantığı kavradıktan sonra oldukça kolay bir model. Tamamen trabzan örülüyor. Şimdi yine önden battığımız trabzandan sonra bir sonrakine iki tane trabzan, Çift ördük. Bir sonrakine bir tane ve önden battığımız trabzana da önden batarak bu sırada da bir çift iki tek, bir çift iki tek şeklinde tamamını öreceğiz ta ki sıra sonuna kadar. Sıramızı tamamladık. En son trabzanımız önden battığımız trabzanımız. Şimdi buradaki dört zincire dokunmuyoruz. Gelen ilk trabzan boşluğuna, tepe boşluğuna batarak ilmek çıkarıp kaydırıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Yine ilk trabzanın olduğu tepe boşluğa batarak bir tane trabzan. Yine burada artırma yapacağız. Tığımızın başına doladık. Yine aynı boşluğa batarak trabzanımızı örüyoruz. Bu bir trabzan. Burada çift ördük. Şimdi bir sonraki e, trabzanın tepe boşluğuna batarak bir tane trabzan. Şimdi burada tığımın başına doluyorum. Son kısım, buradaki üçgen kısmını tamamlamak adına bunu söylüyorum. Buradaki önden battığımız trabzanı yine önden batarak iki, e, üçlü trabzanımızı örüyoruz. Şimdi artırma noktasına bakalım. Bir çift üç tek yaptık. Ya da şöyle düşünün. üç zin-, e, dört zincir, ilk trabzan bir çift üç tek, bir çift üç tek şeklinde klasik artırmayı yapmaya devam ediyoruz. Başlangıcı bu şekilde yaptıktan sonra tığımızın başına doluyoruz. Şimdi buradaki dilimdeyiz. İlk trabzanın tepe boşluğuna geldik. İki tane üçlü trabzan örüyoruz. Burada çift ördük. Şimdi bir, iki ve önden battığımız nokta var. üç tek olacak. bir çift, üç tek. Klasik artırmayı yapmaya devam etmiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi iki tane trabzanı yan yana ördüm tepe boşluklarına ve önden gelen trabzana önden batarak bakın bir çift, üç tek, bir çift, üç tek şeklinde. Şimdi bu diğer kısımları da burada olduğu gibi sadece başlangıç noktası farklı. Şimdi burada olduğu gibi diğer noktaları da öreceğiz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Sonuna geldik. Yine gelen ilk trabzanın tepe boşluğuna batarak ilmek kaydırıyoruz. dört zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Gelen ilk boşluğa yine iki tane üçlü trabzan örüyoruz. üç, e, buradaki dört zincirde bir trabzan kabul ettik. Yine burada çift, e, noktamızı örmüş olduk. Şimdi bir, iki, üç, dört tek yapacağız. Aslında bundan sonra, e, artırmalar tamamen aynı şekilde ilerleyecek.
İlk noktayı çift yapıyoruz. Sonra teklerimizi örüyoruz. İki tane tek yan yana ördükten sonra buradaki diğer nokta önden battığım trabzan noktası, önden batıyorum. Şimdi burada baktığımda bu kısım bir çift, bir, iki, üç, dört tek oldu. Şu ilk noktayı çift sayıyoruz. Bu noktaya iki tane üçlü trabzan yaptık. bir, iki trabzanı ilk gelen zincirle beraber olan trabzanı çift kabul ediyorum. bir, iki, üç, dört tek. Alt sırada bu üç tekti. Şimdi bu sırada dört tek oldu. Şimdi yine gelen, şimdi bir diğer üçgen kısımdayız. Gelen ilk trabzana iki tane üçlü trabzan örüyorum. Tekrar gelen buradaki ilk trabzanın tepe boşluğuna ikinci kez batarak üçlü trabzanımı ördüm. Şimdi bu noktada bir, iki, üç, dördüncü önden battığım trabzan. Bu şekilde artırmalarıma devam ediyorum. iki, üç ve dördüncü trabzan. Şimdi bu noktada da bir çift dört tek, bir çift dört tek şeklinde ilerleyeceğiz. Yani klasik artırma yapmış olacak olacağız. Bir sonraki sırayı yine aynı şekilde başlayarak beş tek bir çift yapacağız. Yani bir çift beş tek, bir çift beş tek şeklinde ilerleyeceğiz. Ben buradaki beremi altı yedi yaş için yapmıştım. E, bunun e, çapı, tepe çapı yirmi beş santimdi. Şimdi bunu biraz daha büyük çalışacağım. Bunu nasıl büyütebilirsiniz? E, yapacağınız kişinin e, baş ölçüsüne göre, e, yani genelde yetişkinler için e, yirmi yedi otuz santim arası oluyor. E, küçükler için tabii bu biraz daha değişiyor. Sizler ölçerek de yapabilirsiniz. Şimdi burada ben altı tek bir çift olana kadar yapacağım. Bunu e, yetişkinler için yapacağım. iki üç santim daha artırmış olacağım. Yani bir sıra daha fazla öreceğim bunu. Burada beş tek bir çift olana kadar artırmıştım. Sonra eksiltmeyi yapıp beremi tamamlamıştım. Aslında oldukça kolay bir model. Şimdi burada en son bir çift dört tek yaptık. Yine sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Bir üst sıraya başlayacağız. beş tek bir çift yapacağız. Sonra altı tek bir çift olana kadar ilerleyeceğiz. Bu sıradan sonra iki sıra daha öreceğim ve tepe kısmını bitirmiş olacağım. Sonrasında artık eksiltmeye geçeceğiz. Bu arada ben böyle oluklu bir model yaptım ama bunu tamamen düz bir trabzandan örebilirsiniz. Düz bir, yani tamamen sık iğne olabilir ya da istediğiniz farklı bir model olabilir. Dilediğiniz modeli bu noktada uygulayabilirsiniz. Dilediğiniz iplerle. Şimdi altı tek bir çift olana kadar ilerleyelim. Sonrasında birlikte devam edelim.